Evet arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bugün de 1.24 ölçek arabalarımız geldi. Bunları açmadan önce şunu da söyleyeyim. Kanalımda sadece bu oyuncak videoları yok tabii ki. Son bir yıldır bu Hot Wheels hastalığı başladı bende. Dışarıya çıkmamaya başladım. Namaz kılıp evde durmaya başladım. Dışarıya çıkıp gezmiyorum yani para harcamamak için. Ekonomik şartlardan dolayı. Bu sefer de bu başladı. Şu kapıyı kapatayım, çocuk uyuyor. Bağıra bağıra konuşuyorum. Uyanmasın. Dediğim gibi son bir yıldır bu oyuncak araba hastalığı başladı dışarıya çıkmadığım için. Bunları da zaten biriktirip kutularını açmadan değerlendiği zaman satmayı düşünüyorum. Kanalımda da diğer videolarımı izleyin lütfen. Kamp videosu falan filan, böyle cep telefonu tamircisiyim aynı zamanda. Cep telefonu tamir videolarım falan var. Onları da izlerseniz mutlu olurum. Şimdi bunu açalım. Hadi bakalım. Ya Allah. Bismillah. Bunu da Ömer öyle bir kapatmış ki yani. Şey gibi. Abo. Diğer videolarımı da lütfen izleyin. Sizden rica ederim. Diyorum. Çok emek harcadığım videolarım da var. Kamp videoları özellikle kışın. Kışın Şahin'le gittiğimiz kamp videosu çok emek harcadık o videoya. Evet. Şu kahvemi alayım buradan. Bembeyaz ortaya dökersek aradan dayak yeriz. Ya Allah. Lan nasıl korktum sen bunlar ya. Evet. Şunu koyalım. Şunu da açalım. Bunları da Instagram'da OF Diecast, yani Ömer Faruk çocuğun ismi Off Diecast diye geçen bir kanalı var. Orada canlı yayında çocuk satıyor, helal olsun. Elimi deldim ya, elime deldim ya. Birazdan kanayacak burası. Evet, ben de diyorum bu koli neden böyle büyük? Halbuki 5-6 tane araba var. Şimdi görünüyor mu buradan? Şunu biraz yaklaştıralım. Aşağı eğelim. Evet, tamam. Şunu açalım.
Bu geçen alıp da defolu çıkan arabamın defosuzunu geldi bu sefer. Audi 1969 model Coupe 100 serisi. Modelin ismi 100. Kapılar açılıyor. Yok lan, kapı açılmıyor, pardon. Kaput açılıyor bunda. Evet. Evet. Bu neymiş? Bunu da açalım. İyi paketlemiş. Zarar görmesin diye. Gerçekten iyi paketlemiş. Oo, bu Scania V8 R730 tır. Evet, bu bir. Yok, iki pardon. Bunlar da Bburago'nun lisanslı ürünleri. Bunları Temu'da bile 1000 liraya satılıyor. Vergisiz. Temu'da 1000 lira bunlar. Şimdi gördüğünüz gibi bütün markalar lisanslı. Bugatti, Fiat, Land Rover, Renault, Volkswagen, Porsche, Jaguar, Audi, Alfa Romeo, Ford. Çoğu arabanın lisansını almış. Oo. Şuna bir bakın ya. Gerçekten bu efsane. E30. Kapılar açılıyor. Bagaj açılıyor. Evet. Bir tanesini açıp bakarız. Bu da kırmızı E30. Oo. Gerçekten güzelmiş. Bunlar neymiş bakalım. Oo. Nissan GT-R. Şunları çekelim şöyle. Kırmızı. Görüyor musunuz? Bunda da kaput ve kapılar açılıyor. Vay be. Ama en güzel rengi bu. Bende de var bunlar. Sedefli beyaz. Bunun bende Matchbox'ı var. Bildiğiniz tıpatıp arabanın maketi ve aynasını görüyor musunuz? Aynası da gerçek ayna yani. Oradan fark ediliyor mu bilmiyorum ama aynası da gerçek. Vay. İşte bunlar güzelmiş. Bir tanesini şöyle bir zaten açıkmış kutu. Yani açık derken şey değil. Açıldığı belli olmayacak yani.
Matchbox veya şeyler gibi değil. He, kaputun açılan yerini lastiklemişler şu an. Ama ben lastiği şöyle kenara çektim. Kaputa bakıyoruz. Evet, kaput açılıyor ve V6 motoru görüyoruz. Motor detayına bakar mısınız? Kapılar da açılıyor. Tabi lastik var, şu an açamıyorum. Gerçekten bu araba efsaneymiş ya. Bir de bir adet BMW açalım bakalım. BMW'nin de beyazını açalım. Zaten bu da açılmış daha önce, benden önce. Evet. Bir de BMW E30'u açalım bakalım. Oo, keşke E30'un da kaput açılsaydı ya. E30'un da bagajı açılıyor. Bakıyoruz. Ama nasıl? Nasıl ya? Gördüğünüz gibi bagajda açıldığı çok belli ama neden açamadım ben bunu ya? Alttan kilitleniyor bagajı. Bir saniye. Altında bir şey var. Stepne. Hayır ya. Hayır. Kilitli de yok. Neden açamadım ben bunu? Yok ya, açılmıyor. Açılıyormuş gibi görünüyor ama yok yok. Açılmıyor. Ama bunda da ayna gerçek. Görüyor musunuz? Ayna gerçek. İç detaylar göstergede, yani hızı kilometre saatindeki rakamlara kadar var. Ama tabii görünmüyor ki. Bakayım şöyle bir telefondan. Görünmüyor ya. Ama arka koltuklar, yan koltuk, BMW, direksiyondaki BMW amblemi. Gördünüz mü? Şimdi göründü bak. Kilometre saatindeki rakamlar. Evet, karanlık olduğu için görünmüyor. Evet, şöyle göründü. Direksiyondaki BMW amblemi. Vay be.
Ama bagajı neden açılmadı ben onu anlamadım. Bir saniye. Öbür BMW'yi açıp onda da aynı sorun var. Bakacağım. Diğer BMW'yi çıkartıyoruz. Evet. Ha, bunda da açılıyor mu? Ya çıt dedi. Bir saniye. Bir saniye bekletiyorum sizi. Yok ya. Açılmıyor, açılmıyor. Kaput da açılmıyor. Bagaj da açılmıyor. Ama yani dikiz aynası, kilometre göstergesindeki rakamlar, ayna, direksiyondaki BMW amblemi, sinyal kolu ve silecek kolu, her şey yani orijinalinde neyse o. Jantlara bakar mısınız? Bunun ismini unuttum şu an ama bilen varsa yorumlara yazsın. Görüyor musunuz? M3 yazısına kadar sinyal detayları, far detayları. Vay be. Her şey birebir aynı. Silecek su fiskiyesinin memelerine bakar mısınız? Her şeyi orijinalli birebir yani bakın. Vay be. Evet. Bugünkü videomuz da burada bitsin. İzleyenlere teşekkür ederim. Dediğim gibi diğer videolarımı da izlerseniz memnun olurum. Teşekkür ediyorum herkese. Hayırlı akşamlar. Elimde bıçak battı. Odakla hadi ya. Yapma kendime telefon aldırtma bana ya. Odakla lan. İlla dokunmam lazım odaklanması için ya. Hadi. Görüyor musunuz? Telefon almam lazım kendime. Herkese hayırlı akşamlar.